Benim de tek hatam yaklaşan finallerime çalışmaya çalışmak.
Yalan.
Bir dijital platformda yayınlanan Masal Şatosu Peri Hırsızı adlı fantastik çocuk dizisinin neşesi Ecrin Su Çoban'la Can'ı Berat Efe Parlar, büyük ilgi gören projeyi anlattı.
Hayaller gerçeklerden çok da uzak değildir bazen.
Masal Şatosu filmi çok sevildi, çok tutuldu. Şimdi dizisi çekiliyor. Senden başlayalım istersen, neler söylemek istersin?
Dizi Türkiye'deki bence yapılan çok güzel çocuklara hitap eden filmlerden biri.
Evet.
Ülkemizde böyle çocuklar için yapılan güzel dizilerin az olması çok üzücü ama bizim yaptığımız işten ben çok gurur duyuyorum. İyi ki yapmışız. Yani çok mutluyum böyle bir işte yer aldığım için.
Yani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Projemiz yediden yetmişe herkese hitap eden bir proje. Yani biz çekerken çok eğlendik. Umarım sizler de izlerken eğlenirsiniz.
İki yetenekli oyuncu Antalya'da yapılan dizi çekimlerinin çok iyi geçtiğini söyledi.
Çekimlerimiz çok eğlenceli geçti. Çok zevkliydi. Zaten hani otele biz birkaç gün öncesinden yerleştik. Hani öncesinde bir kaynaşma.
Hı hı.
Zaten daha öncesinden birbirlerimizi tanıyorduk. Zaten daha öncesinden de filmimizi, e, şey dizimizin filmini yapmışlardı.
Evet.
O şekilde kaynaştık hep beraber. Bir aile ortamı oluşturduk. Bir aile, yani ailelere göre de bir iş çektik.
Hı hı.
Evet.
Peki sen neler söylemek istersin?
Yani on yedi on sekiz gün içerisinde bence çıkarabilecek çok güzel bir iş çıkardık. Zaten Berat'ın da dediği gibi çok eğlendik. Yani birbirimiz, hepimiz birbirimizi tanıdığımız için çok samimiydik. Çok eğlenceliydi. Yani dizi çekiyormuş değil de tatile gidiyormuş gibi hissettik açıkçası.
Aynen. Bir tatil havasında proje çektik.
Bir de hani Ölü Deniz'de çektik, sürekli sahile indik, eğlendik. Çok eğlenceliydi. Berat'ın da olmasına çok sevindim. Çünkü filmde yoktu ama dizide yine hani bir, bizden biraz daha büyük, hani abi olarak görebileceğimiz birinin olması çok iyiydi, çok güzeldi.
on dört yaşındaki Ecrin Su Çoban'la on yedi yaşındaki Berat Efe Parlar gelecek planlarından da bahsetti.
E, Oyunculuğu aslında Berat benden çok daha uzun süredir yapıyor ama ben de keşke biraz daha hani küçük yaşta başlasaydım. Ben on iki yaşımdan beri oyunculuk yapıyorum. E, oyunculuğu ben meslek olarak görüyorum ve ileride de yapmak istiyorum. Umarım yaparım. Bunun için profesyonel, profesyonel eğitimler almak istiyorum. Ailem de beni her şekilde destekliyor zaten. Yani istediklerimi yapmamda bir sakınca bulmuyorlar. Onlar da ellerinden geleni yapıyorlar. Berat da yine on dört on beş yıldır oyuncu sanırım, değil mi Berat?
Evet.
Evet.
on dördüncü yılıma girdim bu sene.
Yani bebekliğinden beri takip ediyoruz zaten seni sürekli.
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkürler. E, üç yaşımdan beri e, bu sektördeyim. Yani ömrümün sonuna kadar da bu sektörde kalmayı düşünüyorum. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi'nde sinema televizyon bölümündeyim. Hem kamera önünde hem de kamera arkasına çalışıyorum. E, çift anadal yapıyorum. Kendimi daha çok geliştirerek yine sektöre çalışmaya devam. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.